Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, bilin bakalım bu videonun konusu ne? Ee, bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar, bu videonun konusu clutch. Böyle level birden level beşe kadar yaptım. Yani kısacası en zor beş clutch'ı yapıyorum. Part bir. Devamı gelecek. Şimdi aslında en zor clutch'ları öğreniyorum. Şimdi level bir. Zaten en kolayı bu. Va- e, Water Bucket Clutch. Su, su M L G kısacası. Demin bir video yaptım. Aşırı kalitesiz oldu. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi buradan spawn point alayım. Şimdi gene aynı gibi, aynı mantık gibi. Ama bu sefer konsept farklı. Şimdi atıyorsunuz, yere düşüp alıyorsunuz. Ama bu zor ya. Yaptım, yaptım, yaptım. Ez. Şimdi geldik saman balyasına. Düşerken altıma saman koyuyorum. Yapamadım. üç, iki, bir. Yaptım. Yaptım. Alan spawn point almayı unut. Şimdi şuradan spawn point alayım. Evet, sıradaki M L G'ler biraz, yani bayağı zor. Özellikle son M L G. Herhalde bunun ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Ya demin tekte yapmıştım. üç, iki, bir. Ya ama olmuyor. Nasıl ya? Herhalde oyunun belli bir chunk bug'ı var. Bir bakayım. Oha! Oha! Oha!
Arkadaşlar demin ne yaptım gördünüz mü? Bir saniye. Bu gerçekten işe yarıyor mu arkadaşlar? Bir saniye. Demin yaptım. Ne oldu biliyor musunuz? Oha! Oha, yaptım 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 yaptım. Ama bu başka videonun konusu. Şimdi ben yapmadım ki bunu. bir, iki, üç. Ya nasıl? Yaptım. Kolaydı. Evet. Şimdi bunu yerine koyuyorum. Gidiyorum. bir, iki, üç. Allah'ım. Abi. Bir saniye ya. Ben onu nasıl yaptım? Arkadaşlar oyunun belli bir bug'ı var şimdi onu yapmak için. Onu başka bir videoda anlatırım. Ama bu öyle değil. Bu arada arkadaşlar Allah çarpsın kurgu değil. Ve ve video bitti. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.